Hiç hoş olmuyor böyle şeyler. Haberi terliğim düştü. Takla attı hep de düşmedi. Heh. Haberin olsun. Bir şey diyeceğim, ben bu terlikle dışarı çıkmıştım. Bizim su saatini çalmıştı. Onu kim çaldı aranızda mı acaba? Ulan apartmana niye su saatini çalarsın ki? Bir gün suyum yoktu. <laughs> Ulan ertesi günde şeye İBB'ye gideceğiz. Davet gelmiş, banyo yapamadım o gün. Anneanneme gittim ta buradan gecenin 4'ünde. O su saatini çalanı bulayım var ya, yumruk mu? <laughs> Dur bir dakika. Research Packs'ten şunu bir ayarlamamız lazım. Neydi bizimki? Backroom Service. Tamam. Ulan saati de çalmış. Bütün boruyu çalmış götürmüş. Orada bir eksiklik var böyle. Boru yok. Ben çaldım. Dün yine kesildi su. Lan gıdı lan lan. Allah sarı oldu etraf. Aa, bir dakika, korkmaya başladım bile ben şimdi. Şunu bir fullleyeyim de birlikte korkalım, tamam mı? <laughs> Haberin olsun. Çok gelirse ses söylerseniz de benim ses patlıyor lan, onu falan ne patlasın ne olacak? <laughs> Bir bağırayım mı şimdi, sağ edeyim hepinize. Şimdi bu ne buradan? Bu nasıl bir blok? <laughs> Oğlum bu tekstürleri çok değişik yapıyorlar ha. Aa merhaba. Bunlar ne? Start. Oha! Lan nasıl yapmış bunu? <laughs> Oğlum bir dakika. Map'i yapmış adamlar ha. İzleyelim. Şöyle izleyelim. Ya böyle izleyelim, tamamdır. Koray YT teşekkür ederim 10 lira için. Şöyle bir kalbimi göndereyim sana, oyuna başlayalım. Koray YT. Benim profil fotoğrafımı kullanıyor. <laughs> Ne oluyor? Lan ben oynatmadım öyle. Her şey bitti. Ayo tamam. Abi aslında dönüyorum bak, yukarıya bak. Dönüşümü anlıyor ama dönmüyor aslında. <laughs> Artık ekrandan çekilir misin? Oğlum bir dakika. Şöyle oynanmıyor mu ya? Bu niye kare? Bir dakika, bu oyun nasıl oynanıyor? Ve kolum niye titriyor benim oyunda? Mousepad'im yok çünkü.
Hello?
Oğlum yürürken aşağı yukarı yapıyor adam.
Hello?
Kaliteli map bulmuşum.
Hey guys.
Hey guys. Hey. Bunun olayı ne? Bak bu oyunu hiç bilmiyorum. Korkuyorum lan. Bir dakika. Bu gerçekten korkunç. Tamam, korkmuyorum demeyeceğim. Mikrofon nerede? Ben neredeyim? Şöyle bir halıyı öldüreceğim. <laughs> Abi büyük varlık görürsen oradan uzaklaş. Tamam. Bunu not ettim kafama. Şuraları geze geze Ben neredeyim? Ya tamam, böyle hareketler yapmayacağız. Oynanması gerektiği gibi oynayacağız. Tamam mı? <laughs> Senin kapının önündeyim şu an. Yuhu. <laughs> Selfie at bana hemen. Ya onu yapmayacağız, onu yapmayacağız. Tamam. Peki alışmışız. T tuşunu sökeyim mi? <laughs> Bir dakika, Marco ne yaptın? Marco Elmas Ciro grubuna katılmış. Marco ne yapıyorsun Marco? Şöyle sana mavisinden bir kalp atalım. Bu önemli bir detaydı. Şöyle öpeyim seni. Marco'ya öpücük attık. Ne yaptın oğlum? <laughs> Uzun zamandır bu arada Elmas Cino görmüyordum. Çok teşekkür ederim. Mutlu oldum. Niye bize ışınladı? <laughs> Ama bu oyun beni delirtir böyle. Bak labirentlerden nefret ediyorum ben. <laughs> Yoklama almadın hocam. Ha, bir dakika, yoklama alalım mı bir? <laughs> Bir hemen bir yoklama yapmamız lazım. Çabuk, kimler burada? <laughs> Burada olanlar bir buradayım yazsın. Yayın bak, map bittiğinde tekrar bakacağız ona. <laughs> Yine ışınlandık. Her şey bitti. <laughs> Abi kaliteyi nasıl geliştireceğim? Tam ekran alma tuşunun yanında kalite ayarlama var. Şöyle yakından gidelim. Haberin olsun. Gidilmiyor. Oyunda zıplama da yok. <laughs> Burada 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 tamam. Buradan da gidilmiyor. Tamam, buradan gideceğiz. Yok tamam, onu bir daha yapmıyorum. Bir daha yapmayacağım onu. 10 saniye yavaş. Lan hiçbir yere gidemiyorum. Ne yapacağım? Bu oyunun olayı zaten ney? Yazı gitti. <laughs> Oğlum ne yapacağım? <laughs> Bitti, buraya kadarmış. Oradaki yaratığı ham yapacağım mı? <laughs> Yaratık oğlum neredeyiz? Ne yapıyoruz şu an? <laughs> Şuradan mı geçeceğim? Merhaba. Lan! Bunun olayı ne? Bir anda bir çıkacak, bir sıçrayacağım var ya yerimden böyle. <laughs> Bak şu an ondan korkuyorum. Hiçbir şey bilmiyorum map hakkında. Diğerleri az çok belliydi. Türkler yapmış ama <laughs> gezeceğim. Nereye gezeyim? Kapalı yollar. Haberin olsun. Tamam tamam, info geliyor çaktırmadan. Cino dedi. Tamam dur dur. Bak, info geliyor, bekle. <laughs> Gezeceksin sadece. Nereye gezeyim? Gidemiyorum. Infoya bak. <laughs> Chatten de yazdın zaten onu. <laughs> Nasıl geçeceğim buradan? Ha bu kendi ışınlıyor. Süresi mi var? Merdiven buldum. Terliğim çıkıyor ayağımdan. Sen gittikçe delirtiyor ve bir şey var. Ne var? Ha? Ne oldu ki? <laughs> Merdivenden. Dur onu yapamayacağız. Ben sürünüyor mu şu an? Oğlum bu ne gerçekçi yapmışlar böyle be. Minecraft oynuyorum ben. <laughs> Hiç Minecraft gibi durmuyor. Allah, şu yukarıdaki pusulayı kapatayım mı ben? <laughs> Ne o, hangisi? Yön gösterici. Heh. Haberin olsun. Hırsından. Koşma da yok. Ninja atacaktım. Jetonum 9999 kalmış. Kredi kartında para yok.
Can anybody hear me?
Ne yapayım? Beni duyan var mı? Alo, merhaba. Ney? Ah! O ne lan? Bu yaratık o mu? Haberin olsun. Hırsından deliriyorsun. Gitmeli miyim oraya? Şuradan dolanırsam beni yakalayamaz. Ha tamam. Tamam, buradan git diyor. Buradan git diyor. <laughs> Gitme gitme. <laughs> Lan bağırıyormuşuz chatte. Tamam, bir dahakine sizi dinleyeceğim. Ha bir şeyler yazmışlar. Ne diyorsun?
What the hell?
Don't move, stay still. Hareket etme. Dur, şöyle dur.
<laughs> Ne yapacağım? He. Arkamda bir şey var. Aa! Koş! Lan! Nereye gideceğim? Koş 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 koş. Durma! Aa, gelmiyor, geliyor. Dur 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 dur. Buradan git, buradan git. Nereye koşuyor? Aa, gelmiyor. Yok be oğlum, yetişemez değil mi? Yetişemez. Oğlum hayırdır lan? Jumpscare atacağı geldi aklıma. Dur dur, hiç gaza gelme, gaza gelme. Koş, sadece koş. Ulan çok geliyormuş sesi, beni duyuyorsunuz mu? Aa, ne yapacağım? Aa, bit, bırak bırak. Bırakmıyor. Ve burada sağdan soldan gelirse var ya, bırakır fırlatırım, olsun kaçarım. Aa! Hayır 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 hayır. Hayır. Koşmaya devam, koşmaya devam. Sakın durma. Durma. Aa, yavaşladı. Bitti. Buraya kadarmış. Buraya kadar. Yapma. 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 Şunu bir kısayım mı ben, siz bir ufak bir sağır olduğunuz gibi oldu ama bir dakika. Şöyle yaparsak bence sağır olmazsınız artık. Dur.
What the hell?
Don't move, stay still. Geliyor. Gelmiyor. Oraya mı bakacağım? Ya gelmiyor. Lan doğru bir şey yaptık herhalde. Aa, tamam koş. Koş, baştan başlatmış. Baştan başlatmış. Koş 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 koş. Oğlum yine çok geliyor ses. Ah! Yanlış yere giriyordum. Yanlış yere giriyordum. Ya beni yakalayamaz zaten ya. Bırak ya. <laughs> Neyi yakalıyorsun oğlum? Koş koş koş. Ben F1'de oynayacağım ya. Çok karanlık görünüyor diğer türlü. Böyle görünüyor. Böyle hoş değil. Bırak böyle. Şu tipe baksana. Hiç korkunç bir şey de değil ha. Çok yaklaştı. Çok yaklaştı. Çok bekledik. Çok bekledik. Ah, tamam tamam, yetişemez herhalde değil mi? <laughs> Yetişemez. Yetişemez. <laughs> Kaç. Durma. Işınla beni artık. Aa, tam takıldı enayi, ne oldu? Koşmaya devam, koşmaya devam. Buradan sağ sol bir şeyler yapacağız. Tamam, buradan düz gitmeyeceğiz. Şuradan girdim. Buradan girdim. Böyle koştum. Şöyle gittim. Böyle gittim. Böyle geldim. Nerede? Nerede? Nereye gidiyorum? Aha, doğru bir yere geldim. Her şey bitti. Abi gözünü seveyim yapma abi. Abi ne olur yapma abi, yapma. Abi yapma abi. Aa, map'i görüyorum. Map'i görüyorum. Nereden gideceğimi bulacağım, dur. Bulamadık. Ya ne yapacağım? Atla mı? Atlanmıyor. Blok var orada. Bariyer var önünde.
Ha. Gel lan gel. <laughs> Gel oğlum, hayırdır, gel gel. <laughs> Ne şekil yapıyor lan bu bize? <laughs> Gel gel, neredesin? Allah'ım inşallah yakında spawn olmaz. Ha, ilerleyemiyorum zaten. Şuraya bakınca oluyordu. E gel. Gelmedi. <laughs> İlerle. Dedim böyle mi daha iyi, böyle mi daha iyi? Böyle daha iyi. Aa, koş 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 koş. Işınlanacak, ışınlanmadı sandım. Nasıl mutlu oldum biliyor musun? Devam devam devam. Sorun değil, sorun değil. Artık alıştık buradan koşmaya. <laughs> Devam, sakın durma, sakın durma. Buradan devam, koş koş koş. Oldu mu şimdi ya? <laughs> Ya ne yapacağım orada ben? F1 daha iyi. Tamam, F1'de geziyorum. Etrafı düzgün görelim. Böyle görmek bir tuhaf oldu. <laughs> Bak geliyor geliyor, ne yapacağım? Yok lan, bayağı uzakta. Ya biraz inceleyelim bak hazır uzaktayken. Yürüyünce niye ekran sallanıyor? Atlayacaksın ödekten. Atlanmıyor, bariyer var önünde. <laughs> Tamam bekle. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şöyle full böyle gideceğim. Full böyle gideceğim. Ya da oraya gitmeyeceğim. Böyle boş boş dolanacağım sadece, beni ışınlayacak, tamam mı? Ve sadece boş boş dolanmam lazım. Kota geldi. Bir dakika. Bir dakika. Kota geldi. Atlamıyor. Atlamıyor. Yapma. Atlanıyor. Tamam buldum. Köşeden atlanıyormuş. Kota 5 kişiye abonelik hediye etmiş. Bir de Ninja göndermiş. Çok teşekkür ederim. Kota kalbi. Kota kalbi. Şöyle mavisinden çok çok teşekkür ederim. Sarılayım. Öpeyim. Çok teşekkür ederim. Abi sadece sol yapacaksın. Sadece sol. Tamam çözdüm çözdüm, merak etme. Fake at. <laughs> Neyi fake? Ulan yandan gidiliyormuş. Hepsinde bariyer varmış. Gel gel. <laughs> Oo, ben de kükreyebiliyorum. Yürü. Koş. Artık alıştık, korkmuyorum. Nereye gideceğimi ezberledim. Bak ezbere tek elle giderim. Gidemem. Şöyle giderim. Bak tek elle gidiyorum. Tam gelirken atlayacağım. Tam gelirken at. Tamam. Olur. Koş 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 koş. Yaratığı ham yapma zamanı geldi. Şu yaratığı bir yesenize ya. Lan gidi lan lan. Ver. Yediriyorsun. Yediriyorsun. Ha, şarkı suçlarından biri. Dur bir dakika. Dur. Heh. Geldik mi oraya? Geldik mi? Gel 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 gel. Geldik tamam. Koşturma. Şimdi buradan canım sıkıldı, sola gittim. Sonra bir daha sola gittim. Şöyle sola gittim. Böyle dolandım. Biraz böyle dolandım. Böyle dolanayım. Şöyle gittim. Böyle gittim. Beni ışınla artık. Işınla artık. Nerede odayı? Aa, sıkıştım. Sıkışmadım. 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 Tamam tamam, yaratık gelirken şuradan atlayacağız bence. Hadi. Hadi arkama bakmayacağım. Aa, atladım. Ne oldu? Ne oldu? Tamam lan, bir şey olmamış yine. Şuradan hemen oraya gideceğim. Oranın rengi değişik en azından. Bu arada YouTube'da bağırıyorsunuz chatte. Siz de korkuyorsunuz ama YouTube'u okuyamıyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında bir link var DLive. Oraya tıklayın gelin. <laughs> Şunu takipçinin için twerk yap. Yok. Rüyamda seni yedim, yeme. <laughs> Aslında oraya da girilmez ha. Nerede?
Spamla göreceğiz onu. <laughs> Hareket edemiyorum. Hareket edilmiyor. <laughs> Merhaba. Tam rengi değişti en azından. Rengi değişti. <laughs> Lan bu map'i nasıl yapmışlar böyle? <laughs> Şöyle backroom izleme. Şuraya oturayım birazcık. Bunu nasıl yaptılar Minecraft'ta mesela? Oğlum çok güzel yapmış. Ya bu durunca ışınlıyor zaten. Bu ne? Şu ekran sallanmasa yürürken bir de çok hoş olacaktı. Neyse böyle oynayalım biraz. F1'li mi F1'siz mi? Bak bu F1'li geniş görüyorsunuz. Bu da F1'siz dar görüyorsunuz. Hangisi? Bence korkunç değil. Korkmuyoruz ki biz. YouTube backroom yaz anlarsın. Ben buradan aşağı düşeceğim. Arkamdan gelecek şimdi. Ben de atlamak zorunda kalacağım, değil mi?
This isn't real.
Bu ses ne?
This isn't real.
F1 tamam. Bir dakika, F1'li mi F1? Geniş mi oynayalım, dar mı oynayalım? Daha düzgün bir soru oldu. Ben niye ilk başta böyle sormadım ki? Kafam o an çalışmadı. <laughs> Hırsından deliriyorsun. Geniş ekran mı, dar ekran mı? 16 9 4 3. Hangisi? <laughs> Geniş. Tamam, herkes geniş istiyor. <laughs> Kaldık burada. Abi dünyanın saçını yedim. Yeter artık, yemeyin. <laughs> Gidemiyorum. Şuraya gideceğim o zaman. Ha, arkama gidecekmişim. Haberin olsun. Ay! Kapı açma efekti var Minecraft. Heh. Tamam. Bir hata oldu. Bir ufak hata oldu. <laughs> Bunu çözebiliriz birlikte ama bir dakika. Yok, yapmamışlar. Nasıl yapacağız? <laughs> Her şey bitti. <laughs> Her şey bitti. Yapacağım map'e ben öleyim. Ama ben anladım orada nasıl yaptım. Spektatörü geçiriyor. Hemen kapıdan geçince hemen normal moda geçiriyor. Ama o arada aşağı düştük biz. Rahat duramıyoruz çünkü. Ben ölmedim. Creative'deyim çünkü. Zaten sıkıcı map'te. Ne oynayalım? <laughs>